Dur bakalım Şerif departmanı nasılmış bir göstersinler. Dur.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah.
Şerifim iyi misiniz?
Beni alın.
Tabii kanı bozuk bir atına binince yabancıda da at biraz.
Benim bir şekerim düştü. Bana bir şeyler oluyor.
Al bunu.
<laughs> Bak şimdi bak. Allah aşkına şeyi dinleyin. Ege'yi.
Amma da ağır
Bir şey
Şemo'nun karısı.
beyefendi.
olmayanlar uzaklaşsın buradan.
Yanlış yapıyorsunuz dedim size kaç kere. Bakın yanlış kişiyi tutukladınız. Kapıyı artık açın.
Halinize gülüyor, halinize.
Bakın.
Allah açın, burnumun direği sızladı.
Tezeyiniz olayım. Tezeyiniz olayım. Şurayı açın.
Bir adam su nedir, yıkanma nedir bilmez misin?
Ya sus! Sus lan! Sus! Ulan. Bak ben bunu var ya yemin ediyorum gebertirim lan. Gebertirim lan. Malatya demem, Şemo demem. Allah belamı versin. Yemin ediyorum öldürürüm bunu. Öldürürüm bunu. Aç şurayı vallahi kaç yıl yiyeceğim çabuk. Öldüreceğim ya.
Ya bak yaşlı başlı adamsın, vurmuyorum.
Tamam, tamam. İyi, iyi.
Hanımefendi gülmeyin yoksa sinirlerim oynuyor lütfen. Çin işkencesi mi yapıyorsunuz bize anlamadım ki. Beni bu adamla aynı yere koymayın.
Düştüğümüz yere bak.
Beni bu adamla aynı yere koymayın. Asın beni.
Bak.
Neden? Suç ortağınız değil mi beyefendi?
Kasabada asın. Hayır. Hayır.
La at tezeyi gibi kokuyor. Konuşturma beni burada. Ay. Burnumun direği yarıldı.
Ah. Ben bu adamı tanımıyorum dedim size. Şu ipleri çözün.
Çekil, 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 çekil.
Dost geldim.
Senin kilidin pas tutmuş.
Seni var ya. Ulan sen kasabada beni girişte görmedik mi lan birbirimizi? Ha? Niye yalan konuşuyorsun?
Hacizli.
Utanmıyor musun lan yalan konuşmaya? Hı? Ha?
Geldik burada.
İsmin James bir de.
Yakın olur burası bayağı.
Yaşlı bunak.
Burası nasıl dostum?
Yaşlı bunak ha? Yaşlı bunak. Bizim cezamız ne olacak? Şerife bacı. Hı?
Tam burada bekleyeceğim. Geldikleri an.
Atını çağır sen de. <laughs> Aa, sinirim bozuldu. Bu adam ne yaptı biliyor musun? <laughs>
Hanımefendi neden gülüyorsunuz? Delirdiniz galiba.
Şimdi atırsız olduğunu söyleniyor beyefendi.
Beyefendi size atırsız diyorlarmış.
Bugün serbest. Bugün sıkıntı yok rap. Allah'tan bugün eyalette bazı şeyler serbest. Başka gün yapsaydın kafanı kırardım biliyorsun değil mi?
Başka gün olsaydı beni de böyle gülerken göremezdiniz. Haberiniz olsun.
Oo güzel, güzel. Biz buna herhalde 1800'lerde racon kitabı diyoruz ha.
Tabii raconu siz mi yazdınız yoksa?
Nereye götüreceksiniz beni şimdi?
Dur bakalım. Dur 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 dur. Kıl kuyruk herif.
Kıl kuyruk mu? Beni mi takip ettin? Beni takip ettin ha? Van Horn'a geleceğimi biliyordun. Arkamdan.
Tabii ki de. Ne yapıyorsunuz burada beyefendi?
Neden? Benden mi şüphelendiniz? Hı? Tamam, sakin.
Burada ne yapıyorsunuz? Soruları ben sorarım.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Buradayım, üstümü arayabilir. Dur bakayım şuradan bir sesleneyim. Dikkat edin. Tek başınasınız. Ah, yavaş, yavaş. Ata binemeyen bir şerif. <laughs> Düştü mü lan orada? <laughs> Düştü. Neyse, kendinize dikkat edin.
Sis çöktü.
Dikkat edin.
Dikkat edin, sis çöktüğü zaman buralarda timsahlar gezer.
Timsahlar
Kaplanlar, jaguarlar. Bilginiz olsun.
İnsanlardan daha dost canlısıdırlar. Neyse. Maden bölgesine gitmem gerek.
Biraz bağırın beyefendi. Bana he, Şerife.
<laughs> Hayır hayır hayır, sakın. Hadi. Allah. <laughs> James Donalds, bakacağız. Duruma göre, sizden istenilene göre ya şerif olacağım. Ama şu an şerif olduğumu bilmiyorlar. Ya da diğer yüzüm olacak. Legal gibi gözüküp bütün illegal noktaları bir... Hiç sıkıntı yok. Bana güveniyor musun Samuel? Ha?
Pek değil.
Pek değil. Neden?
Çok soru soruyorsun.
Çok soru soruyorum.
Aa!
Ne oldu lan? Kıçına mı battı lan ok? Niye bağırıyorsun? Ha? Niye bağırdı lan bu? Oğlum bu rolde mi vardı, gerçekte mi vardı lan? Oğlum iyi mi lan bu? Samuel, beni duyuyor musun dostum? <laughs> Ne yaptı lan bu? Lan bu ne yaptı? Bir kahve içeyim ha. Enerjimiz yerine gelsin. Biraz bilirim biliyor musun? Mekanlar olsun vesaire. Ticaretle uğraştığım için mekanlar bizde. Bana kendinden bahseder misin ahbap? Sen ne yaparsın? Nereye gidersin? Avcılık mı yaparsın? Gitti. Adam uçtu lan. Sarıyor değil mi? Samuel.
Adam gitti lan. Adam yok oldu Samuel.
Ah be.
<laughs> Dinliyorum bayan.
Atlarınıza mı fısıldıyorsunuz?
Atlara değil, size fısıldıyorum.
<laughs>
Merhaba.
Öksürüğünüz tuttu galiba.
Ben sizin bildiğiniz kovboylardan değilim beyefendi. Hoşçakalın.
Kasabanın da kadınları hep böyle oluyor. Atınıza nal tutmayı unutmayın hanımefendi. Nalını takın, gevşemiş. <laughs> Süper ya. Şu an ben çok mutluyum. Betamız çok güzel geçiyor. Yani şu an ilk defa açtık kapalı beta. Şu an cidden muhteşem geçiyor arkadaş. Hop, Karayel geberdi. Allah celle celle. İyi misin Karayel? Puh, 118. Yukarıdan düştü. Yukarıdan düştü. 112 saniye <laughs> bekleyeceğiz seni. Dikkatli ol. Belki de seni yiyecekler şimdi. Nasıl arkadaşlar? PvP ruhu da dönüyor. Güzel değil mi? Yani sunucuda bir PvP de dönüyor, anladın mı?
Bize mi sıkıyorlar? Aa, bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Bak mesela bunları öldürüp beni de kaçırabilir. Süper değil mi arkadaşlar? Durmadan aksiyon. Niye? Western çünkü. Süper değil mi chat ya? Bir yorumlaşalım. Lan! Oha, Vikingler geldi lan! Haydi dostum, kurtar beni. Zorba şerifler. Aha lan, Allah, Vikingler geldi.
Cezan iki katına çıkıyor.
Uy!
Haberin olsun James.
Müzik de değişiyor. Onlar benim değil. İki katına çıkartamazsın. Hiçbirini tanımıyorum. Silah sesine gelmiş olmalılar. Oğlum bu şerif <laughs> benim var ya, içimden geçer. Maske takarsam da içimden. <gasps> Vallahi geliyor. Allah belamı versin, geliyor, dur. Dur dur dur. Tamam tamam tamam. Benim atım değil.
Dur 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 dur.
Aa tamam tamam.
Yakala yakala yakala. Aa, düştü. <laughs> Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Kaldıramam. Kaldıramam. Hayır, gelme peşimden. Bela mısın bana? Hayır. Allah kahretsin. Gelme. Sıkarım. Oha geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Öldürüp rolü bitirmem lazım. Müzik değişti, gördün mü? Vallahi öldürmem lazım. Yat aşağı. Gel buraya. İşte bu. Kalp at, kalp at chat. Aa, hayır hayır. Hayır sakın. Sakın. Sakın sakın sakın. İyi mi kes?